Yanayım yanayım ateşlerde yanayım. Yanayım yanayım ateşlerde yanayım. Mail oldu gonca güle.
Anneler eğleniyor. Çıldır. Beraber.
لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري، لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري.
Bir kere ikramlarınız adına kadın, bir kadın eli dünyayı iyileştiriyor diyen bir kadın. Nilüfer Başkanım, hoş geldiniz, hoş geldiniz bütün eller.
Sevgili komşularım, öncelikle Mikrop Hikmet'e kocaman bir teşekkür ediyorum. Anneler günümüzde bizi yalnız bırakmadığı için sağ olsun. Bugün bir canlıya annelik yapmış olan herkesin Anneler Günü kutlu olsun. Anneler Günümüz güzel geçsin. Sizlerle birlikte böyle güzel, eğlenceli bir anı kaçırmak istemedim. Bir törenimiz vardı Zübeyde annemize. Biz de karanfillerimizi bıraktık. Türkiye'nin, ülkemizin en kıymetli annesinin yanından geliyoruz. Şimdi sizlerle birlikte eğlenme zamanı. Tekrar Anneler Gününüz kutlu olsun. Sağ olun.
Çek çek çek.
Çantanı vurdum. Ben elmanın yüzünden.
Elleri kaldır.
Hazır mı? Rüya gibi her hatıra, her yaşantı bana. Rüya gibi her hatıra, her yaşantı bana. Hayat şarap gibidir, kederde var neşede. Ömür çiçek kadar bu derde çare. Of aman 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 hoş dilli, başında yazması incilli, çürüttü otuz iki. Mavi boncuk takarsın, çok canları yakarsın.
Ee, Konak Belediye Başkanımız Sayın Nilüfer Çınarlı Mutlu burada. Onun da Konaklı çocukların annesi olarak onları şefkatiyle bağrına bastığı için, onun yöneticilik vizyonuyla e, ilçemizin yaşam standartlarını eşit ve ilkeli olarak hizmet ulaştırma vizyonu için bir kez daha ona teşekkürlerimizi sunuyoruz efendim.
Bugün sizlerle birlikte olduğum için mutluyum. Bu benim e, annemsiz ilk anneler günüm. İnsan kaç yaşında olursa olsun annesini yanında istiyor. O, onu çok çok fark ettiğim bir gün hakikaten. O yüzden bugün herkesin annesine, annesi kadar yakın gördüğüne, evlatlarına bir kez daha sıkı sıkı sarılması herhalde en güzel şey olacak, en güzel hediye. Ee, Münir Hoca'ya teşekkürler. Kültür Müdürümüz Abdullah Bey'e ve ekibine teşekkürler. Rotary Kulüb'e, sevgili arkadaşım Güneş'e teşekkürler. Bu kadar kıymetli bir şeye destek oldukları için. Ve hepinize iyi eğlenceler. Anneler Gününüz kutlu olsun.
Girişte sizlere numaralar verildi ve müziğin sonunda.
Çok yorgunum, beni bekleme kaptan. Çınarlı kubbeli mavi bir liman, beni o limanda.
Ne sen bunun farkındasın, ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın, ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım. Mizacıyım. Ne sen bunun farkındasın, ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım, hane farkında. Ben bir ceviz ağacıyım, hane farkında. Ne sen bunun farkındasın, ne de. Teşekkürler ediyoruz. Beğendiniz mi? Yakın unuttum desem de inanmazsın. Böyle bir Göz bir beş yarada.
Engelli evladıyla beraber şu an bizlerle başkanımızdan çiçeklerini ve hediyelerini alıyorlar. Anneliğin yaşı olmaz. Anneliğin sadece sorumluluğu ve gözyaşı olur. Yaşı olmaz, gözyaşı olur değil mi anneliğin her zaman? Her şeyden çok daha zor sanıyoruz. Allah sabır versin, güç versin. Gel. Ne söylemek istersin? Harikasın. Harikasın. Evet, çok teşekkür ediyoruz. En büyük duygumuz. Bu Anneler Günü en çok onlara özel sanıyoruz. Bu güzel Anneler Günü'nde.
Hazır mıyız? otuz dört.
Yüz iki.
yüz iki, nerede yüz iki?
Gel gel. Tanıdın mı sen başkanı? Evet, tanıdım. O da seni tanıdı. Bak unutmamış değil mi?